Satış mesleğini ben çok önemsiyorum ve her yerde vurguladığım bir şey var. Herkes satıcı olamaz. Herkes satışı öğrenebilir, okuyabilir, eğitimini alabilir ama herkes satıcı olamaz. Çünkü kişilik çok önemlidir. Her mesleğe uygun kişilik vardır, her kişiliğe uygun meslek vardır. Satış mesleği kişiliğe uygun olduğu zaman dışarıdan seyrettiğinde alkışlarsın. Satış mesleği kişiliğe uygun değilse biraz önce söylediğim sonuçları yaratman zordur. Çünkü satış mesleğinde iletişim, anlamak, anlaşılmak, iyi hissettirmek, bütün bunların hepsi ilişki yönetimidir. Kişiliği ilişki yönetimine müsait olmayan bir tarza sahip olan bir insan satış mesleğinde başarılı olamaz. Mesela satışın 3A kuralını biz anlatırız ve pratiğini yaptırırız. Hatta video kamera çekimleriyle dahi role playing'lerde. Satışın 3A kuralı nedir baktığınız zaman? Anla, anlat ve anlaş. Şimdi o kadar basit, adım adım bir satış danışmanında geliştirilmesi gereken o kadar özel özellikler ki bunlar. Yani anlamak için dinlemen lazım. Kulağının olması ve sesleri dinliyor olman dinlemek değil. Değil mi? Anlatmak için bilmen lazım. Bilmen lazım. Ürün bilgisini bilmen lazım. Satış bilgisini bilmen lazım. Müşteri bilgisini bilmen lazım. Sektör bilgisini bilmen lazım. Birçok farklı konuda bilgiye sahip olman lazım. Anlaşmak için de iletişim dilini çok iyi kullanman lazım. Şimdi anla, anlat ve anlaş bir sırada gider satış süreci içerisinde. O halde anlayacaksın, anlatacaksın, anlaşacaksın. Yani bir düşünürün dediği gibi bana karşı ses çıkarıyor olman benimle iletişime girdiğini göstermez. Bir satış danışmanının konuşuyor olması, dinliyor olması, görüyor olması onu satış danışmanı yapmaz.